Yani Amerika'nın sonradan çık demesi bence Türkiye gol attı.
Ha, ben de onu soracaktım. Bu bilinçli bir şeydi değil mi?
Bunu böyle yapmam. Evet, bilinçli bir şekilde dünyaya dedi ki ben dedim Türkiye öyle çıktı.
Burada benim sözüm geçiyor.
Veya PKK'ya veya efendim Kuzey Irak'taki bölgesel Kürt yönetimine dedi ki ben bakın Türkiye'yi çıkarttım.
Bir tür gözdağı da vermiş oldu. Bir prestij tazelemiş oldu.
Ve bizim iç siyasetimizde bunu böyle kabul etti.
Bak bu da farklı bir bakış. Yani
Ben de tam bunu soracaktım.
Bence böyle değil.
son dakika kahramanlığı.
Evet.
Son dakika kahramanlığı.
Evet, yani neden sonra Amerikan Savunma Bakanı falan geldi. Muhtemelen Afganistan için Türkiye'den destek istediler. Daha önce de beyanatları vardı.
Evet.
Bunlar konusunda müsbet cevap alınmayınca böyle bir gol atıldı.
Ha, ilginç. Çünkü Genelkurmay Başkanı'nın yaptığı bir açıklama vardı. Tek bir asker bile göndermeyiz demişti belli şartlar dahilinde.
Evet. Evet.
Bunun da biraz da rövanşını almak için mi?
Evet.
Aynı zamanda da Irak'taki kontrol bizim elimizde.
Evet.
Dolayısıyla biz müsaade ederiz girerler, git deriz giderler intibanı oluşturmak için.
Biz müsaade etmezsek giremezler. Giderler. Uyandı. Evet.
Güç intibanın tazelenmesi
Evet.
İlginç bir şey değil mi?
bakımından ilginç, bak güzel bir nokta.
Öyle diyebiliriz. Tabii.
Kıymetli hocam, bir yan soru gündeme geliyor. Bu da hep tartışıldı. Bu süreçte Amerika'ya, işte bizzat hükümete de tabii yoğun eleştiriler ve yüklenmek babında bu soruldu. Amerika'ya tavizler verildi. Aslında çok gizli anlaşmalar yapıldı. Bunun karşılığında da Amerika Irak'a giriş konusunda müsaade etti gibi yine eski tabirle istifhamlar oluştu. Buna ne dersiniz siz bir emekli asker olarak?
Ben şahsen buna da katılmıyorum. Yani Amerika ne bekledi bu Türkiye'nin Kuzey Irak'taki harekatından ne bekledi, ne kazandı ona bir bakmamız lazım.
Evet.
Amerika'nın mutlaka kazançları var. Acaba Amerika Birleşik Devletleri PKK'yı tasfiye mi etmek istiyor?
Hı hı.
Yoksa PKK'yı İran'a mı kaydırmak istiyor?
Aa, bak bu da güzel bir soru.
Tabii.
İkincisi olduğu söyleniyor.
Yani biz bunu aşağı yukarı epeydir işliyoruz. Yani
Tasfiye yok etmek mi istiyor PKK'yı?
evet, evet.
Tasfiye mi etmek istiyorsa İran'a mı kaydırmak istiyor Amerika?
İran'a mı kaydırmak
Başka bir deyişle PKK ya da PJAK kartını artık Türkiye'ye karşı değil İran'a bir
istiyor? Tabii PJAK o taraf.
İran'a karşı kullanmak.
baskı kartı olarak, unsur olarak uygulam.
Şimdi PJAK 90'lı yıllarda kurulmuş ama son 2 yıl içerisindeki aktivitesi çok fazla. Ve İran harekat icra etti PJAK'a karşı. PJAK şöyle düşünelim isterseniz.
Hı hı.
84 yılında ilk PKK ortaya çıktığı zaman Suriye'deydi üssü, dış üssü olarak.
Evet.
Abdullah Öcalan'ı teslim ediptikten sonra PKK'nın üsleri Kuzey Irak'a geçti. Mevzi değiştirdi. Hedef aynıydı. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri Orta Doğu'da Irak'ta istikrarı sağlayamadı.
Kendine en yakın görünen Türkiye Cumhuriyeti. Ve Türkiye'de Kuzey Irak'taki PKK'dan dolayı çok rahatsız ve Amerika ile kesin karşı karşıya geldi. Yani değişik beyanatlar veya girişimler neticesinde Amerika karar vermek zorunda.
Amerika karar vermek zorunda mı kaldı?
Yani Türkiye ile hala PKK vasıtasıyla Türkiye'yi tehdit etmeye devam edecek mi?
Yoksa?
Yoksa yani tam yanına almasa bile Türkiye'nin muhalefetinden veyahut da Türkiye'nin Kuzey Irak üzerindeki baskısından kurtulmak mı isteyecek? Bir de yani düşünürsek Amerika Birleşik Devletleri'nin bugün Orta Doğu'da en büyük düşman olarak karşısına aldığı İran.
Evet.
Evet.
Ama İran'a düzenli bir orduyla bir harekat yapma imkanı mevcut değil.
Neden?
Yani buna imkanı yok.
Neden?
Irak'ı da istikrarı temin edemedi. İran'da karşılığını bulacak mümkün değil.
İkinci bir cephe açması, bir de diri bir ülke şu anda İran.
Yani şimdi bakınız yani Amerika Birleşik Çanakkale'ye müttefikler 5 tümen getirebildiler. İlk ağızda.
Evet.
<clears throat> Amerika'da Irak'a 5 tümen çıkarabildi. İngiltere ile beraber. Yani bu kapasite meselesi. Daha fazla birliği getirip daha fazla birliği o ana ülkesinden takviye etmesi, desteklemesi. Yani diyelim ki her gün 10 bin, 20 bin kişilik bir tümenin en aşağı 2 bin, 3 bin ton takviye ihtiyacı var.
Yiyeceği, değil mi?
Mühimmat, yiyecek vesaire gibi şeye ihtiyacı var.
Tabii.
Bunun mutlaka akması lazım. Yani bunlar kolay işler değil tabii ki.
Evet.
Yani süper güç olsa da bunu kaldıramaz. Bir. İkincisi İran, Irak gibi
Bir ülke değil.
nizami güçleri bakımından da birden ortadan kalkmaz.
Bir de bölünmüş olması söz konusu değil.
Değil yani. Netice
Yönetilmesi o noktada kolay değil.
Kültürü farklı.
itibariyle İran'a düzenli bir harekat yapma imkanı yok. Fakat İran'a bir şey yapması lazım. O nedenle evvela istikrarını bozacak hareketleri planladığı açık istihbarattan, şeyden, basından, yayından anlaşılıyor zaten.
Evet.
İşte Huzistan bölgesindeki Arapları organize ettiği, Belucistan bölgesindeki Bülücüleri organize ettiği, efendim işte Kürt bölgesindeki Kürtleri, Azerileri organize ettiği ve bunlar vasıtasıyla da İran'ın istikrarını bozacak işte silahlı eylemleri başlatmaya niyetli olduğunu anlıyoruz. Şimdi hem Kuzey Irak'taki Irak'ın istikrarı hem Kuzey Irak'taki bölgesel Kürt yönetiminin üzerindeki Türkiye baskısının kalkması, o bölgenin rahatlaması, hem Türkiye ile olan münasebetlerini düzeltmesi, hem de PKK'nın PJAK olarak daha güçlü bir şekilde İran üzerine gönderilmesi bakımından Türkiye'nin Kuzey Irak'taki PKK üslerine baskı yapması Amerika'nın art niyetli olarak düşündüğü hedeflerinden birisi olabilir.
Bu başarıya ulaştı mı bu operasyon, bu niyeti gerçekleştirme noktasında?
Yani bu 8 günlük operasyon bunu gerçekleştirdi mi?
Evet, yani söylenen şuydu.
Şimdi tabii bunu sadece kara harekat olarak değerlendirmeyelim.
Tabii.
Türkiye'nin Kuzey Irak'a, şimdi Amerika zannediyorum Türkiye'nin girmesini istemiyor. Türkiye tehdit etsin, baskı yapsın, gireceğim diye korkutsun, havadan vursun. Amerika bunu istiyor benim anladığım kadarıyla.
Evet, evet.
Tabii bu ne Türk kamuoyunu tatmin ediyor ne de hedefe götürücü kesin bir sonuca götürüyor. Bu bakımdan Türkiye tabii ki sınırlı da olsa belirli üslere, belirli sırayla belki bir kara harekatında yapma ihtiyacını duyuyor. Bu tabii bu da Türkiye'nin kazanımı diye bakmak lazım. Yani sınırlı da olsa sınır ötesi bu tür harekatı yapabilme imkanını yaratma da Türkiye'nin pazarlık gücünü gösteriyor diyebiliriz.
Şimdi açıklama şuydu. Bizim hedefimiz Zap suyunu ele geçirmekti. Oradaki karargahı ele geçirmekti. Biz buna ulaştık. Dolayısıyla geri döndük. Kandil, asıl ana komuta merkezi olan Kandil değildi diye. Daha sonra başka biliyorsunuz ihtimallerden de söz edildi. Gerisi gelecek. Hani burada bitmiyor bu.
Evet.
Bunun devamı gelecek diye.
Bir günde sürebilir, bir yılda sürebilir meselesi.
Evet. Tabii burada tabii ilginç bir durum ortaya çıkıyor paşam. O da şu, PKK sorunu, Kürt sorunu değil, yani ismine maalesef Kürt sorunu dediğimiz bir sorun var ki aslında başka şekillerde de isimlendirmek gerekiyor onu. En azından PKK sorunu eğer önümüzdeki kısa vadede çözülecek olursa bunun çözümü yapılan operasyonlar, hava harekatı, kara harekatından sadece dolayı değil, Amerika'nın oradaki asıl güç sahibi olan, söz sahibi olan Amerika'nın bu yolda bir irade göstermesinden dolayıdır diyebilir miyiz?
Yani tabii onun Amerika'nın Türkiye'ye karşı PKK'yı kullanmaktan vazgeçmesi de Türkiye'nin başarısı olarak kabul etmek lazım.
En azından bu kararlılığı göstermesi noktasından.
Evet. Yani Türkiye bunu temin etmiştir diye bakalım.
Yani PKK'yı askeri yönden mağlup etmekten daha ziyade diplomatik bir başarıdan bahsetmek lazım.
Evet. Bizim bir sözümüz vardı. Evet. Yani bir sözümüz vardı bizim şahsımıza ait olan. PKK ABD'nin Türkiye'deki gizli ordusudur.
İlginç.
Dolayısıyla bundan Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail istifade ediyor. Evet, evet.
İstikrarsızlaştırma, gündemi meşgul etme vesaire noktasında.
Evet. Türkiye, bakınız şimdi biz öyle 90'la 2000 arasında bir terörle mücadele, ikincisi irtica ile mücadele yaparken Amerika Irak'a yerleşti.
Evet.
Yani bizi böyle meşgul etmek suretiyle büyük hedeflere ulaşıyorlar.
Meşgul etmek, zayıflatmak, kendi enerjini içinde sarf etmek.
Evet. Evet. Türkiye tabii gerek siyaseten gerek askeri gücüyle Amerika Birleşik Devletleri'ne PKK'yı son zamanlarda biliyorsunuz burada yakalanan silahlar Amerikan silahıdır diye Amerika'ya
Evet.
Evet.
açıktan beyanatlar vardı.
Ki çekiç güç zamanından beri bunun fiilen destek bulduğu, Amerika'dan destek bulduğuna dair biliyorsunuz çok fazla zaten gündemde veriler var.
Evet. Veriler var. Veriler var. Veriler var. Yani bunu artık resmi istihbarat da tespit etmiş ve önüne koymuş vaziyette. Daha fazla bile bile evet, Amerikan silahlar, efendim Amerikalı askerlerin, subayların efendim PKK üslerinde bulundukları, işte Türkiye içerisindeki üslere bu şekilde ikmal yapılırken tespit edilen durumlar falan göz önünde bulundurulunca Türkiye
PKK'nın elindeki silahlar Amerikan silahları, bu deklare edildi. Tabii. Sizin cümleniz daha da bir netleşiyor.
evet, Amerika'nın Türkiye'deki gizli ordusudur.
PKK Amerika'nın Türkiye'deki gizli ordusudur.
Evet.
Paşam hatırlarsınız birkaç ay önce bu Amerikan silahlarıdır, seri numaralarda bunlardır denildiği zaman Amerika kendi içinde, ordu içinde bir soruşturma açmak zorunda kalmıştı.
Evet.
En son şöyle dendi: evet şu kadar bin silah biz Irak'a gönderdik ama bunlar kaybolmuş.
Evet.
Nereye gittiğini bilmiyoruz. Onların çok büyük bir kısmının da PKK'nın eline gittiğini ya da ulaştırıldığını tahmin etmek çok zor bir şey değil.
Gitmiş olabilir. Evet. Sonra İsrailli subayların efendim burada kamplarda PKK'yı eğitim yaptırdı falan. Bunlar basında da yer almış şeylerdir. Evet. Dolayısıyla Türkiye'nin gücü olarak kabul etmek lazım. Yani PKK'nın Türkiye'ye karşı kullanılması, sınır ötesinden Türkiye'ye karşı kullanılması konusunda en azından daha çekimser davranacak hale Amerika'yı getirmiştir Türkiye.
Ama ileride tekrar kullanılmayacağını kimse garanti edemez.
Tabii edemez.
Bu da ilginç bir nokta.
Yani şimdi Amerika'nın bunu tasfiye edeceğini düşünmek o zaman hayal olur.
Tamamen tasfiye edeceğini.
Hayal olur, saf dillik
Hayal olur.
O bir koz çünkü
olur.
Yani böyle bir gücü tasfiye...
elinde bir koz.
Tabii yani bunu kullanabilme imkanı varken.
O kartı devreye sokabilir.
Yalnız şunu şöyle düşünelim. Mesela biz devlet başkanımızın süresini 7 yılla sınırlamışız. Neden bir ikinci 7 yıl daha seçilmez? Artık çok efor sarf eder, yorulur yani. Peki terörist örgütle terör örgütlerinin liderleri acaba nasıllar? Lider kadroları nasıllar?
Bir örgüt yorgunluğu olur mu?
Nasıl olmaz? Yani yattığı yeri, yatacağı yer belli değil.
Tabii.
Her gün ayrı bir yerde, aslından, üstünden, başka devletten gelecek tehditle karşı karşıya, ne zaman karşılaşacağı belli değil. Böyle bir psikolojik bunalım içerisinde acaba sağlıklı bir şekilde bunlara verilen görevleri yapabilecek aklı selimi bulunabilirler mi? Onun için belirli sürelerde bunu kullanan güçler tasfiye ederler.
Tasfiye ederler ta ki tazelensinler.
Tasfiyeyi de nasıl edecek? Hadi sen yerine bunu tayin ettim diyemez.
Onun karşısındaki gücü devreye sokarak onu ortadan kaldırır, tazelenmesini sağlar.
İşte evet, ortadan kaldır. Artı anlaştıklarıyla yeni kadrolarla bu işi devam eder.
Bir budama harekatı gibi.
Evet. İşte bu aynı zamanda işte PJAK kurulmuştur. O daha genç kadrolarla kurulmuştur. Artık yıpranmış, eskimiş, yerinde hareket edemiyor, Amerika'nın isteklerini yerine getiremiyor, İsrail'in isteklerini yerine getiremiyor. Öyle diyelim yani açıkça.
Tabii hantallaşmış.
Bir kısım liderler de bu şekilde tasfiye edileceklerdir bu safhada.
Evet.
Yani Amerika bunları da planladı bu zaman içerisinde.
Ve Türkiye'yi belki de, şimdi bakınız seçimlerden sonra, Cumhurbaşkanı seçiminden sonra 3 büyük olay oldu. Yani bunların PKK kendi kendine icra ettiği olaylar değil. Yani Türkiye'yi niye birden kendi üzerine çeksin?
Değil mi?
İşte Dağlıca baskını, ondan sonra Cüdi'de bir timin pusuya düşürülmesi, korucuların ondan sonra öldürülmesi, şehit edilmesi.
Öldürülmez.
3 olay arka arkaya geldi. Bunların hepsi Türkiye'ye Kuzey Irak'a biraz baskı yap mesajıydı.
Haklılık oldu.
Evet, mesajıydı.
Burada buna
Dikkat edersen Adnan Hocam çok ilginç noktalardan bakıyor. Yani bunlar farklı mesela
daha önceden de hatırlarsan o bize tek tek birbirinden bağımsız gibi görünen olayları bir bütün içerisinde birleştirip ortaya bir resim çıkmasına yardım ediyor.
bir bütün halinde sunmuştu. Şimdi mesela PKK'nın hantallaşan kadrolarını, lider kadrolarını buduyorsun. Hani ağacı budarsın daha sert.
Oradan yeni bir örgüt.
Oradan yeni zinde bir güç çıkarıyorsun ve o gücü
Evet.
Hem bunu temin ediyorsunuz, hem de buna bir ülkeyi sevk ettiğiniz zaman ona büyük bir imkan bahşetmiş
farklı şekilde kullanıyorsun.
Evet.
gibi görünüyorsunuz.
Görünüyorsun. Her
Yani
Yani dikkat etmek lazım.
bakımdan artıdasın.
Evet.
eşeğini önce kaybettirip sonra bulduruyorsun ve belki de çalıyorsun, saklıyorsun.
Evet.
Ondan sonra da bu senin deyip iyilik yapmış gibi bir konuma düşüyorsun.
Çalıyorsun. Evet.
Eski lisan siz mutlaka bilirsiniz. Siyasette ya da diplomaside müteharriki bizzat değil, yani kendi bizzat aktör olmayıp müteharriki bilgayr olmak, başkasının itmesiyle.
Dolaylı tutum deniyor buna silahlı kuvvetlerde.
Hocam pasif olmak demek.
Evet.
Belki bu noktada Türkiye'nin ileriki bölümlerde konuşacağımız şeye geliyor. Biz kendi içimizdeki sorunları halletsek belki de böyle bir başkasının iyiliğine muhtaç hale gelmeyeceğiz.
Gelmeyeceğiz.
Bunu kısa bir aramız var, izin verirseniz.
Hayır.
Evet efendim, emekli Tuğgeneral Adnan Tanrıverdi, Asder Genel Başkanı, operasyonu, başlangıcını, bitişini, amacını hem diplomatik yönleriyle hem de askeri yönleriyle konuştuk. Konuşmaya devam edeceğiz. Biraz daha derinlere inşallah ineceğiz kısa bir aradan sonra.